Arkadaşımla kafa topu oynayacağız.
Ne oldu? Sarper kuzuma bak babam be.
Andır arkadaşımla maç atacağım. Arkadaşımla bir maç atacağım.
Hangi arkadaşlar?
Fehim'le.
Beni nereden arkadaşı bırak.
Kuzenimle oynuyordum Berk'le yani.
O beni ilgilendirmez.
Anne, anne hayır ya.
Saat on bir olmuş.
Anne hayır ya anne dur maç atacağım ya canım.
Bırak saat on bir olmuş.
Dur anne dur. Berkan. Kabul et. Gönderdim. Arkadaşlar işte maç. Oho.
Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor. Top yükseklik süper gücünü erken kullandı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ayağının içiyle vurdu. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Ya Fehim bak. Bak kardeşim.
Ceza sahasına doğru o kadar kolay değil dedi.
Oha.
Skor iki sıfır. Aniden büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Mükemmel bir kafa golü. Oradan golü var. Havadan vurdu.
Ya.
Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. kırk beş saniyeyi doldurduk. Her şey henüz bitmedi. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye bak, hangisi gerçek top? Ortalık karıştı.
Al lan.
İşte bu kadar.
Sisteme bana.
Maçta son düzlüğe girildi. Böyle giderse hakem kartını çıkardı. Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Havadan vuruş. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma.
Yok artık ya.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu
Noktan.
süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Bakalım kim önce davranacak? Ceza sahasına doğru. Golü üstten arıyor. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Gol geldi. Gol geldi. Direkten sektirdi. Yerden gol peşinde. Kale önünde çok beklerse sarı kart.
Allah'ım.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Ve top ağlarda. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper bir gol. Sürekli doksanı görüyor.
Anladım, bu maç bitsin getireceğim.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek mi? Durum üç iki. Yerden bir şut. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraber hakem bu duruma dur dedi. Maçın son otuz saniyesi.
Hocam yapsam içe ben.
Önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Golü üstten arıyor. Uyarılar da maç dört üç.
Yapacağım. Senin.
Güzel şut. Maç henüz bitmedi.
Bitmedi.
Sonuç her an değişebilir.
Geçti.
Kendi kalesine attı.
Değiştiremiyorum.
Şansını üst taraftan deniyor. Maç bitmek üzere. Oyun kaldı ve maç bitti.
Arkadaşlar video bitti.